Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün günümüzde hala gizemi çözülememiş bir olayı sizlere burada anlatacağım. Eğer hassassanız bu videoyu burada hemen kapatmanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü bu videoda söyleyeceğim şeyler gerçek şeyler. Sadece birkaçı kanıtlanamamıştır. Onun harici gerçek şeyler arkadaşlar. Burası arkadaşlar bin sekiz yüz doksan sekiz bin sekiz yüz doksan dokuz yılları arasında Fransız bir e, mimari işte kişisi tarafından inşa edilmiştir. İlk olarak burası oteldir arkadaşlar. Ancak sonradan e, oranın işte ruhsatı alınamayınca orayı iptal etmişler. E, ancak bin dokuz yüz üç yıllarında bir yardımsever ya yardımsever alıp orayı yetimhane yapıyor. Burası da şimdiki işte nesillere falan Rum Yetimhanesi olarak geçiyor yani. İsmi Rum Yetimhanesi arkadaşlar. Buraya kadar her şey normal. Ama şu an duyacağınız şeyler sizin de bence merak edeceğiniz şeylerdir. Çünkü ben de bu olayı ilk duyduğumda ben de bu tarz tepkiler verdim. Arkadaşlar bu yangın bin sekiz yüz doksanlı yıllarda falan çıkan bir yangın. Ve bu şu an ekranda da gözüktüğü gibi burası ahşap yani. Yansa direkt e, gider yani. Ve e, bu o şekilde bir yer arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu yangın çıkınca e, işte çocuklar falan çok kaçışıyor falan, tamam mı? Bazıları yangından e, can, can veriyor. Bazıları ise öğretmenlerinin yanında duruyor. Ancak bir tane kız çocuğuydu herhalde. Evet. O kız çocuğu e, koşuştururken yanlışlıkla su kuyusuna düşüyor. Ve e, su kuyusunda kalıyor yani. Çıkmaya çalışsa bile çıkamıyor. Sonra yangını durdurunca çocukların sayımının yapılmaya başlıyor. Ve o çocuğun kayıp olduğunu şey yapıyorlar. E, ondan sonra arkadaşlar ormanı falan arıyorlar, arıyorlar, bulamıyorlar. Sonra arkadaşlar geceleri falan e, oradaki yaşayan halk e, bu Rum yetimhanesinden çığlık seslerinin geldiğini söylüyorlar. Ve ondan sonra keşifçiler tarafından da o kuyudan falan ses geliyormuş. Ve o kuyudaki işte sesi e, ihbar etmişler ve arama ekipleri gidip o çocuğu bulmuşlar. Ancak cansız bedeniyle bulmuşlar. Buraya kadar her şey normal olabilir ama e, yani şu anı, şu anki biraz şey. Arkadaşlar burayı e, hiç kimse giremiyor yani. Sadece kaymakamdan falan e, o tarz kişilerden izin alınca oraya bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani o şekilde bir yer. Ve bu içeride arkadaşlar bazı gidenlerin, hatta birisi içeriye girebilmiş. E, orada da çekim yapmış. Ekrana koyuyorum arkadaşlar şu an. E, bu kişi orada bir geçit kapısının olduğunu iddia ediyor. Ve arkadaşlar bu geçit kapısını bilmeyenler için başka bir e, dünyadan başka bir yere geçmek. Yani Öyle bir yer. O, o şey, o yüzden buranın çok şey korunduğu söyleniyor. Bazıları ise oranın lanetli olduğunu söylüyor. Çünkü herhalde arkadaşlar çocuklar kayboluyormuş zaten oralarda. Ama yani arkadaşlar ben kendi fikrimi söyleyeceğim. Zaten suyun yanında ve e, ormanlık bir alanda kayıp olmaları bence biraz normal. E, bence burası böyle bir müze hani gözüksün diye falan şey yapıyorlar. Yani oraya çünkü bir insan girerse arkadaşlar ve o içeriye girerse yıkılır yani. O, o şekilde bir yer. Ben bu şekilde düşünüyorum ama bazıları hani e, bu bu şekilde bir iddia ediyorlar. Siz de yorumlara kendi fikrinizi yazarsanız çok sevinirim. Ee, bu şekilde paranormal olayları anlatmamı istiyorsanız bu videoya elli like gelir, gelirse arkadaşlar e, paranormal olayları anlatmaya devam ederim arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.